Evet arkadaşlar, su içinde kaldık. Sel bizi de vurdu. Şu anda hava dindi ama yine arkası kapalı.
Bakalım derinine.
Yine yağmayacak gibi bir şey yok. Altyapı olmadığı için böyle arkadaşlar. Altyapımız daha sağlıklı olmadığı için. Bir de arazimiz düz. Yani her türlü doğal afete karşı daha çok tehlikeliyiz. Allah yardımcımız olsun. Yani şu anda gördüğünüz gibi bakın buradan sular ilerlemiyor. Zaten toprakta şu an suya doyduğu için, bir de barajların kapakları açıldığı için her taraf şu an su içinde.
Irmaklar, dereler taştı. Böylece ben bak, bu şekilde böyle.
Yine çok şükür yağmur durdu. Ama yine yağmayacak anlamına gelmiyor.
Taraftan abi.
Yine de sıkıntı. Yine sıkıntı. Şu an tarlamız göl altında. Yani yollar pek önemli değil de yukarıdan gelen, rampadan gelen su yine bizim olduğumuz evimizin olduğu noktaya akıyor komple. Yani şu an ben yine önlemimi aldım. Kumları çuvala koydum.
Ali su resmi var.
Şu an gördüğünüz gibi kumları orada ayarladım. Evin önüne koyacağım, yani girmemesi için set yapmam lazım. Anne nasıl yağmur? Çok yağdı mı?
Hey!
Yani gördüğünüz gibi şu anda yan taraftaki tarla şu an göl gibi. Yani yağmadığı sürece sıkıntı yok ama tekrar yağarsa büyük bir sıkıntı olabilir. Onun için biz de zaten hazırlıklı bekliyoruz. Şu anda hazırlıklı bekliyoruz.
Ay.
Gördüğün gibi.
Su içinde kaldık arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar. Bahçeler gitti, tarla gitti. Kümese girdi. Şu halime bak. Su içindeyim. Kum koyduk çuvallara girmesin diye. Gece taş işletti bak. Mısır içi su, ev su, yarım metre su var.
Şu an yine hazırlıklı bekliyoruz ya.
Yani şu an tek bir şu çekti şurası ama.
Burası zaten biraz yüksekte kalıyor. O yüzden buraya su gelmiyor. Su buradan geliyor normalden de.
He.
Bak bir anda buradaki su yükseliyor. Anladın mı? Hiç anlayamazsınız.
Tabii.
Bak burada şimdi su var ya. Yukarıdan gelecek su direkt buraya yükseltiyor. Siz bunu anlamıyorsunuz. Şimdi siz burada su yok zannediyorsunuz ama şu boşluktan o bir anda yükseliyor orası.
Bana ama.
Yani eve girmesi arkadaşlar saniyeler içinde alır yani, anladınız mı?
Yani bir şey kalmadı. Biz tekrar hemen bunları çuvalları gene koruruz hali.
Dünkü şiddetli yağmur bir yağsın, bugün pert. Burası gitti yani.
Tarlaya baksana su içinde. Misiller birden gitti.
Yani şu an yapacak bir şey yok. Şu an bekleyeceğiz sadece. Yani şu an bekleyeceğiz ama ne yapacak başka bir şeyimiz yok.
Maalesef. Çok zor durumdayız valla.
Yani şu anda
Bu sel, bu sel. Kanallarımız açık ama şu an belediye açtı benim kanallarımı daha önce.
bu daha şu an sel noktasına gelmedik de yani <laughs> dakikalar değil saniyeler içinde yağmur yağarsa burası bildiğiniz gibi sel.
Yok.
Kastamonu zaten şu an Allah yardımcıları olsun. Bartın aynı şekilde çok yağmur yağmış, çok sel olmuş. Allah yardım etsin herkese. Biz de hazırlıklı bekliyoruz arkadaşlar işte. Annemle birlikte. Ne olur ne olmaz.
Suyu çekmesini bekliyoruz. Eve de giremiyoruz.
Yani girerse de yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun yani.
Bak kediler mahsur kalmış Ali.
Ağacım.
Bak.
Ne oldu?
Kediler mahsur kalmış.
Sen orada mı kaldın? Kızım? Kızım sen orada mı kaldın?
Yağmurda nereye gitsin hayvan korkudan.
Yazık ya. Onu sıkıntı, ona şey aldırırız ya. Yukarı alırız şu boşluk katına.
Tamam. Kaç var buydu? 2-3 tane buydu.
3 tane güdüm. 3 tane yeter o kapının ağzına. Kapının ağzına 3 tane yeter. Onu yükselteceğiz ama. Oraya çekip onun üzerine daha dolduracağız. Ama inşallah olmaz ya. Gerek kalmadı işte. Baksana zaten şu an hava durdu ama ben havaya güvenmiyorum. Çünkü hava şu taraf hala karanlık. Bir anda geliyor. Dün limandaydım. Limanda yer yerinden oynadı zaten. Bir yağmur yağdı. 5 dakikada her taraf su birikti zaten.
Buradan gidiyor halim bak.
Deniz tarafından gelince daha şey oluyor.
Buraya çiçek dikseymiş ya, maalesef gidecek sadece. Arkadan fasulye yapacağım ben.
Avuç gidecekti zaten.
Kuru meydanı görüyor musun?
Yok. Ya böyle yaz yağmuru yağıyordun da bu kadar çok yağmıyordun ya anne.
Haziran ayından beri yağmur yağdığını hiç bilmem.
Haziran ayında böyle selleyecek kadar olduğunu çok nadir gördük ya. Hatta gördük değil de yağdı da yani bu kadar yağmadıydın. Bu sefer bayağı yükseldi. İnşallah yağmaz. Biz de bu durumu atlatırız. Kazasız belasız. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere diliyorum.
Allah'ım hayırlı yağmurlar versin. Her yer su taştı arkadaşlar. Sular taştı. Her yer su içinde. Ne olacak böyle? Allah'ım korusun bizleri. Sular taştılar.
Hayat mücadelesi bakın. Salyangozlar bile hayat mücadelesindeler. Allah'ım yardım etsin herkese. Her yere taştı arkadaşlar. Allah sel vermesin ama Allah ne yapacağız bilmiyorum. Artık kanallar almayla sular taştı. Çok yağmur var. Ne yapacağız bilmiyoruz. Allah korusun inşallah. Herkesi korusun. Yandık. Allah'tan gene razı yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yağmur devam etmekte. Sizlere bilgilendireceğim. Çok aşırı yağmur var. Ne yapacağım bilmiyoruz. Allah'tan her şey, Allah'tan her şey. Evimizin önü gene yağmur, su. Eve girme az kaldı. İnşallah gelmez. Bilmiyoruz. Dua edin. Tüm felaket olan yerleri Allah korusun. Gerçekten her yer su içinde. Allah yardımcımız olsun. Yağmur devam etmekte arkadaşlar.